Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Afram severler Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu yepyeni reklam çekimleri var. Ee, Mert Ramazan Demir Head and Shoulders e, şampuanın artık reklam yüzü ve Afra Saraçoğlu da Ülker Çikolata e, firmasıyla çikolatasının reklam yüzü oldu yepyeni. Ayrıca ikisinin birlikte reklam yüzü olduğu bir çekim de var. Reklam çekimi de var. Onları da sizlere sunuyorum. Oradan da fotoğraflar geldi. Yepyeni anlaşma yapmışlar ikisi birlikte. O fotoğrafları da sizlere sunuyorum. Sizler fotoğraflara bakmaya devam edin. Ben de sizler için yeni yeni videolarla gelmeye devam edeyim. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşçakalın.